Meme büyütme ameliyatlarından sonra protezlerin düzenli olarak kontrolünde fayda var. O da şöyle, aslında özellikle protezler kontrol edilsin demeyebiliriz. Normal koşullarda kadınların aralıklı olarak mamografi ve ultrason yaptırması, meme dokularının sağlığını görmeye çalışması zaten doğal olarak beklediğimiz bir şey. Bu esnada protezin sağlığıyla ilgili bazı sorular da giderilmiş olur. Ama yine de biz en azından plastik cerrahlar olarak yerleştirilmiş olan protezin aralıklı olarak, hani manuel olarak mümkünse operasyonu yapan doktor tarafından muayenesini öneriyoruz. Ve 10 yılın sonunda da meme MR'ı, yani o sırada çekilecek bir mamografi ya da ultrasonun yerine de tutabilecek meme MR'ı da protezin sağlık durumunu son derece iyi gösteriyor bize. Değiştirmek zorunda değiliz. Eğer bunda problem yoksa çok uzun yıllar problemsiz bir şekilde kullanılabiliyor.